Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir uyarı yapmak istiyorum. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp videolarıma like atmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim.
Merhaba arkadaşlar, ben Çaki Çakar, Samara Morgan ise.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni serimiz Score Hero ile beraberiz. Tabi eski versiyonu kesinlikle iki bin yirmi iki güzel değil, onu söyleyeyim. Bu yüzden eski versiyonunu yükledim, onunla devam edeceğiz. Şöyle biraz sesini de açayım. Çok mu? Şu iyi ya, tamam tamam dursun tamam. Ee, hangisini seçelim? Şu iyi ya, tamam, şunu aldım. Ülkemiz tabii ki Türkiye. Ee, yetenek araştırması devam ediyor. Üstün gençler yeteneklerini gösteriyor denemeler. Oynat diyelim. Bakalım.
Are you ready to impress?
Bugün girişte bir değişiklik yapayım dedim.
Let's start with some basic shooting practice. To kick the ball, draw a line.
Su. Yes be, ezdi geçti diyor be.
The top corner.
Vur bakayım kral. Tüh be. Şimdi baştan değil mi? At şunu buraya. Güzel güzel, şu an altyapı seçmeleri gibi bir şeydeyiz. Ben bu oyunu bitirdim. Onu söyleyeyim. Epey uzun bir sezon var. Ya Score Hero yeni versiyon çok kötü. Ciddiyim yani.
Let's pass.
Grafik falan iyi ama kendisi çok güzel.
Line.
Al sana. Biz şu üzerinde yıldız olanız bu arada, biliyorsunuzdur zaten. <gasps> Sen nasıl böyle bir şey yapmaya cüret edersin? Hain köpek. <gasps> Durun, unutmuşum ya. At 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 at. Su. Güzel tur attık. Atarız atarız. Sıkıntı yok baba. Attık. yüzde yüz çalışma oranı falan ey falan ey diyor. Ee, Guingamp, Augsburg, Paderborn. Şu Augsburg'a gidelim bakalım. Kulüp denemesi profesyonellerle profesyonellere karşı kendini test et.
Showing a good eye for goal.
Hadi edelim o zaman.
Long pass, draw a line.
Güzel bir pas, şut ve gol. Hepsinde iki yıldız aldı. Elemeleri geçiyor. Genç oyuncu hazır olduğunu göstermeye hevesli. Evet. Hazırız, hevesliyiz be.
Let's see defend your shots.
Bir frikik hem de benim gibi sol ayak. Sü. Kabul edildin. En iyisiyle mukavele imzalandı. Güzel. Ee, Augsburg. E, tamam, bir şey olmaz. Hileli zaten bu arada söyleyeyim, yükledim. Ee, benim ismim Muhammed Furkan olduğu için Muhammed Furkan koyuyorum. Tamam dedim. Güzel.
Evet, anlaştık takımımızla. Takımımız Augsburg, ilk takımımız. Hmm, güzel. Enerji sınırsız. Para da var da harcadıkça artıyor, onu söyleyeyim. Hazırlık maçında parlama şansı. Şansı ya. İşte biz. İşte Cristiano Ronaldo. İşte adalet. İşte cesaret. İşte hürriyet. Ya hak. Yes be. Attı kral ya. Lan o para yüz ellinin aşağısına inmiyor. yüz elli mi?
Here is looking forward to this fixture today.
Gel şimdi aldı bizimki. Verdi pası, niye kasıyor lan?
Tries the header.
Öf be. Güzel güzel. Ya, yaşının ötesinde bir olgunluk diyor kendileri. Bakalım. Güzel orta. Bana geldi top. Güzel pas. Şut ve gol. Yendik. Susun, yendik. Sakatlıklar kriz noktasına ulaştı. Birinci takım yedeklerine başvurabilir mi? Hii, iki sıfır öndeler. Ya hak. Ya hak.
Pulls the trigger.
Puh. Güzel.
Going to have to take this
Gel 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 gel. Bili bil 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 bil. Hii, sen nasıl ona cesaret ettin lan? Sen kimsin?
Pulls the trigger.
Hii.
And he shoots.
Yeter o be hayran.
Shoots. Good block there. Gets the shot.
Atar mısın canım?
Gets the shot.
Atsana. Yanımda kimse de yok ya. E ne yapak?
Shot in.
Biz böyle bir sınırsız süre mi geçsek? Yes be. Uzun sürdü ama onu söyleyeyim işte. Ee, fırsat kapıda.
Manager seems to trust on the bench if needs coming on
Benim için bir şans doğurmuş. Neyse bakalım yine. Dön güzel. Ver pasını. Öf öf öf. Hii. Eskiden daha iyi oynuyordum ya. Ya hak. Posat. Güzel. iki iki değildir. Aa, ilk yıl, ilk bir yıldız. Muhammed Furkan yeniden kulübede. Niye?
He was a hero in the last. All warmed up.
Verin lan pası olmuş doksan artı beş gol atamamışsınız. Verin şimdi topu bana. Ver ver ver. Ama neyse. Ben yokum, bu Fortnite is P U B G yapacak herhalde. Ha, on numara aldı, verdi, on numara gol atamadı de.
Manager will be pleased.
on numaradan on numara gol beklerdim ama neyse. Yes, attık. Hmm, güzel. Ha, şuraya geldi. Şimdi bir bakayım ben şu saçı her zaman kullanırım, onu söyleyeyim. Ver çabuk. Evet, saç rengi böyle. Ee, isim evet, isim böyle. Ee, forma numaram yedi olsun benim.
Ee, sakal. Şunları açayım da şöyle yapalım mesela. Şunun hepsi açılsın bir bakalım. Hileli oynamak bazen sarar ha oyunları, ciddiyim yani. Ee, aç şunu da. Ben şu anlık böyle oynayacağım. Genç bir futbolcuyuz ya, onu ayak uyduralım o yüzden. Ee, kilolu zayıf. Şu orta iyi. Orta orta. Krampon rengimiz sarı tabii ki. Bence on numara beş yıldız. Güzel. Şimdi gir düzenli olarak ilk takımda. Yes.
He's been sensational.
Haydi bakalım. Hamburg, Hamburger.
Free kick. Can he play it to a teammate? Good effort.
Bana bana bana. İşte ben. İşte asalet. İşte cesaret.
Shoots. Oh, it's hit the post.
Ya hak. Üf, ne uzunum ha. Muhammed Furkan iyi oynuyor. Sağ olun, sağ olun. Çok sağ olun. Koş daha fazlasını. Sen bana kart mı çıkartıyorsun lan hakem?
Atmosphere here today.
Tövbe tövbe.
Use you can move the camera at any stage during a level by swiping left and right from the top half of the screen.
Ya hak. Pos ataşına.
He shoots.
Ya hak.
Hits the bar. The striker picks it up.
O nasıl döner?
There's the final whistle.
Kim mücadeleye hazır? Tabii ki ben.
This youngster living up to the hype.
on üçüncü maçımız.
This throw-in really is in a dangerous position, but it leads to a goal.
Aslında on üçüncü maçımız değil ama işte öyle sayalım biz.
Throw-in taken short, played into the box. Shoots!
Su. Yendik. Güzel.
There's a great atmosphere here today.
Sıcaksın.
Everyone's hoping the passes on.
Aşkı kalbime tutuşturan tek sen olacaksın.
They're chasing that vital goal. Can they do it?
Niye o kadar geri attın be babuş?
Pulls the trigger.
Ulu attı ya. Augsburg sinirleniyor. Hep bizi sinirlendirdiler. Koş ta taahhüdünü yerine getirmedi.
Is one.
Okuyamadım. Dilim gitti. Pa pa pa.
They're going to have to do something here. They're behind. Using the width here.
Debüt et seni.
Using the width here.
Hıa. İlk defa videoya bir efekt koydum.
Played into the box.
Bu da bir tane yani. Şu.
Shoots. Well, as soon as it left the player's boot, he knew it was in.
Oy. Lan rakip de Bayern Münih'miş.
What will he decide to do with his corner?
Olsun, Bayern'e çakmadım demem artık.
Goal and pass.
<gasps> Hayır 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 hayır.
Goes for the volley. Pulls the trigger.
Hayır.
So close. Back up.
Ama rövaşata atacaktım ya.
And they'll be glad to hear the full-time whistle.
Niye böyle yapıyor? Neyse, hatalara yer yok. Bayern'e sapladım ama şimdi.
They're desperate, but here's a great opportunity for them to take the lead now.
Ver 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 ver.
Can anyone get the shot in?
Bir suyu çekelim yani.
Good block. Good effort. They managed to round their opponents.
Gol. Gol mü gol karşım.
Good passing, grab them another goal. Played infield.
Ver pası karşım.
Wide.
Gel gel. Score Hero ikideki liglerdeki takımların hepsi lisanslı.
Looking for the striker. He shoots. And terrific.
Ama şunu söyleyeyim ki ya, oyun hatalı. Ciddiyim hatalı ha. Şu ıı, dördüncü sezondan sonra gidiyor.
Playing it out From the back, can they score here?
Sevmiyorum zaten onu. Ya niye kasıyor ya? Bakayım. Ver şimdi bana.
Played wide. Good possession.
Bakın şimdi asıl Messi'liği falan izleyin. Ronaldinho'yu falan unutun.
Gets the cross in.
Beni izleyin.
Gets the shot in.
Şut.
So the referee
Neden ya bir yıldız? <clears throat> Yıldız sayısına bakmayın. Oyuncular iyimser.
Welcome to this highly anticipated game.
Ya hak.
Keeper looks like he's going to launch this one.
Oy, adam iyi pas verdi şimdi, alınmaz. Sen şuna ver. Bu boşta. O bana verir. Verdi güzel. Şöyle yandan geçir. Şöyle üstten geçir diyecektim, olmadı. Buna ver. Buna ver. Ya hak.
Shoots!
Su.
So unlucky.
Ya git ya. Gol olmalıydı.
Gets the shot in. And that's looks like he seems to have picked up a slight injury.
İşte bu be. Ben mi sakatlandım be aga be.
And a chance now to get the goal they so need.
Müthiş bir ayak dışı orta.
Can anyone get on the end of this one?
Oradan kafa.
Gets the header in.
Şut.
Oh, he's gets the shot in.
Dire. Şut. Gol. iki iki bitti maç. Ee, geç. Beraberlikten çabuk bir çıkış. Alman Ligi maçı.
Due to his injury, the star player will have to be on the bench.
Aha yeniliyoruz, susun.
Keeper, keeper defense headed away.
Ver lan bana pası. Ya neyse dur bakayım şuna gelsin.
Played short by the keeper. It's with the defender now.
O şuna versin.
Passed out wide then.
Gel şimdi sen oradan oradan bana ver, ben atayım ortağa falan aç ne bileyim. Evet.
Played into the box.
Atarım ya bunu.
Pulls the trigger.
Çok güzel hareketler bunlar.
And the referee says that
Lay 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 lay. Süper yedek moduna döndüm bile. Hadi ilk sezonumuzu bitirelim. Başaracağız.
day of reckoning is here. It all comes down to the clock is ticking by.
Başaracağız.
Can they get back into this game?
Ver lan bana.
Into the danger area.
Öf.
Pulls the trigger. It's done.
Öf.
Penalty. It's been given.
Köpek.
Penalty. Gets the there's the final whistle.
Su. Ver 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 ver. Şimdi tüm gözler Muhammed Furkan üzerinde.
This team will last season behind them.
O kadar iyi mi oldum lan?
They're in possession now. That's good work by the defender.
Şimdi aa, offside ekleniyor bu sezonda, doğru.
Just offside.
Her zaman unuturum ha şunu, ciddiyim. Ya hak.
Shoots off the woodwork.
Ya bir şey de direkten dönmesin be.
So close. That's well out.
Bakayım bu sefer atacağım. Ee, bu sefer atacağım.
Shoots.
Ya.
And he shoots back off the bar.
Ya hak. Tamam dur dur dur. Ya hak.
Shoots.
Oyun kastı lan. Ya hak.
Gets the shot in. Oh, and it's hit the bar.
<laughs>
And he scores.
Ay be.
So the referee blows the final whistle.
Bir saattir atamadım ha.
Great tenacity here from the winning side, and they walk away.
Bak, bakın şimdi. Bak burada top bende. Vurdum. Dönüyor abi ya, gitmiyor. Kaç kere direğe değdi yani, gördünüz. Nedense telefon kastı bu sefer.
So some fresh talent has been added.
Normalde çok hafızalı bir oyun da değil. Grafiği de aşırı yüksek bir oyun değil.
Players found space. Can the goalkeeper stop?
Bilmem yani.
Thrown out by the keeper.
Öf, pas iyi. Yakıyor pas.
Well, his team is keeping the ball for fun here.
Bizim paslar da ya. iki bin dokuz Barcelona gibiyiz şu an.
Passed out wide then.
Tiki taka falan anladın yani sen.
He must score.
Şimdi deştim sizi.
Crosses on. Will he whip the ball into the box?
Bana bana bana. Üf, yes.
Gets the header in. These players have given their all.
İyi görünüyor. Orada ikinci sezonumuzdaki üçüncü maçımız, toplamda yirmi üçüncü maçımız. Şu transfer söylentilerini reddediyor.
The opposition into the box.
Evet, gitmiyorum ya.
They
Güzel bir rovaşata pas. Oradan ileri. Dakikalar doksan artı iki. Beraberliği sağlayabilecek miyiz? Şimdi karar değişti. Verdik pası. O da öndeki arkadaşına verdi. O da Muhammed Furkan'a verdi. Dünyanın en iyi oyuncusu gidiyor. Ya hak.
shoots off the post.
Ya bir şey dönmesin abi ya. Neden bende böyle bir şans var?
He shoots. My word, well, the team
Ha? Bu ya. Sorun ne? Takım birlikte hareket etmeye çalışıyor.
they really lost their edge Man up.
Bakalım bir. Şimdi iki gol yedik şimdi.
He's thrown it long. Back to the keeper.
Ya hak. Kasma abicim, hiç kasmazsın ya. Ama cidden benim telefon bu yıl üçüncü yılına giriyor. Eski, onu da söyleyeyim yani.
Good effort.
Huawei P Smart iki bin on dokuz artık.
Goalkeeping there. He shoots. Good block there.
Eskidiği için. Ya tabletten çekiyorum da, da videoları biliyorsunuz.
Raised a lot of eyebrows.
Sesim çok kötü gidiyor tablette.
National coaches in the stadium is a great opportunity.
Ben de telefona geçme kararı aldım.
My word, what a finish.
Öf be, susun şimdi, daha maç bizim. Yani bence bu gole Şampiyonlar Ligi kupası falan versinler.
Back off the bar.
Olmaz olmaz olmaz. Hayır. At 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 at. Ya abi ya, yapma bunu bana. Yapma ya. Bak şimdi yine direkt.
Oh, and it's
Hay Allah'ım. Niye böyle?
good effort. Good keeper.
Bak buradan da atamıyorum.
Pulls the trigger.
Yes, üf. İki gol attık, güzel. Risk yoksa ödül de yok. Suudi Arabistan Türkiye, yes, milli takımdayım. Hem de yedi numara.
National team are in.
Çünkü yedi numarayı aldım. <laughs>
Finds himself. Now play the ball.
Aha, seçtiğim an o da seçme bölümüymüş meğer. Çok iyiymiş ha, iyi yere denk geldi söyleyeyim. Ya hak.
Gets the cross in.
Lezzeti ala Bülent Börek Tot.
Gets the
Çok güzel, ciddiyim ya. Müthiş müthiş. Muhterem oldum. Tamam, artık maçı bitirelim ya. yirmi altı maç oynadık. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Heyecanlı, güzel, aksiyonlu bir videoydu. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı ve videolarıma like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay.